Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugüne bir şey yapmayacağız bu araca. Sadece tırdan motoru için gelmiş. Şimdi burada gördüğü ne görüyorsunuz? 3 milimetre macun çekilmiş. Burada 2 milimetre, 2,5 milimetre. Burada var. Burada var. Hep çatlamış. Yani biri buraya yaslanırken macunlar çatlamış. İşte burada da var macunlar çatlak. Sahibi ise ekspertize sokmadığını söylüyor. Ekspertize tabii alırken böyle bir şey göremezsiniz. Çünkü macunlamışlar, boyamışlar, satmışlar. Evet. Kaportası da paslanmış. Kaportayı çektirmeden, düzeltme yapmadan macunla düzelterek boyayıp bırakmışlar. Ya o arkadaş hangi adamsan, hangi arkadaşsan böyle macun çekilir mi ya? İyi bari sahibi macun çek dedi. Sen niye yapıyorsun? Evet arkadaşlar, siz siz olun. Hiçbir zaman araç alırken hiçbir zaman ekspertize sokmadan almayınız. Gördüğünüz gibi macunları araba özel. Böyle güzel arabaya bu yapılır mı ya? Ama şimdi bazı ustalar var ki bu araç istediği kadar yamuk olsun dümdüz yapıp küçük bir macun çekiyorlar. Ama tabii metalle aralarında çok az bir mesafe var. Bundan çatlama olmuyor ama buraya neredeyse ev sıvası gibi bir macun çekmişler. Ev sıvası gibi. İnsan bunu yapan usta biraz vicdanlı olur. Utanır böyle iş yapmaktan. Adam çek gitsin diyorsa çekme gitsin. Başkaları da bunu ekspertize sokmadan alıyor aracı. Gördüğünüz gibi sonra çatlaklar ortaya çıkmaya başlıyor. Daha önce de
Abi da öyle abi.
ha, daha yok o kadar ya.
Aynı aynı.
Daha önce aynı mı?
Aynı aynı.
O da mı öyle?
Aynı böyle çatlıyor bak.
Macun o kadar değil mi? Bunun her yeri çatlamış.
Şöyle macun. Çok ya bu çok.
Neyse, daha önce de arkadaşım almış aracı. Biz bilmiyorduk. Aracı alırken böyleydi. Yok çekme. Böyleydi aracı alırken diyor. Tamam, ekspertiz yaptınız mı diye sordum. Yok yapmadık diyor. Yani iyi niyetlerinden dolayı ekspertiz yapmaya gerek yok. Bazı insanlar yalan konuşuyorlar. Araba çok güzel. Şöyle böyle diyorlar. Öyle konuşuyorlar ki insanı inandırıyorlar. İnsanı böylece inandıkları iyi niyetleri sebebiyle aracı alıyorlar. Sonra başlarına gelmedik kalmıyor. Dediğim gibi siz siz olun, araç ucuz olsa da ekspertiz raporunu alın, kafanız rahat olsun. Belki de bunları öğrendikten sonra ekspertizci der ki size <clears throat> bu araba berbat, bence yanaşma dersi, bir kenara çekip de belki öyle birileri çıkar ya da ekspertiz dürüstse zaten bir sürü macun olduğunu size söyler. Neyse, diyeceğim bu kadar. 2 torba çimento kadar bir sıvı harcıyla donatmışlar arabayı.
Biraz temiz, biraz sanat katsaydı usta bunları gerek kalmaz. Tabii aracın eski sahibi de macunla gitsin diyor. Eski sahiblerine de yazıklar olsun. Bu macun yapanlara da yazıklar olsun.